Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakterin ve yeni oyun modunun ve yeni kostümlerin tanıtımını yapıyoruz. Ve yeni gelen karakter burada. Ama önce kostümleri göstereceğim. Bak.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Bu, bunlarda zırh var falan.
Turbo time!
Ama şeyde zırh yok. Sokak kıyafetiyle giyinmiş.
Max to the max!
Şimdi başka. Nani? Yeni gelen kostümler ve kostüm.
Beautiful! Let's go explore!
Tamam. Uğur böceği de var.
Be free!
Mega böcek bi. Mutasyon geçirmişsin. Jackie.
Out of my way, jabroni!
İşte gördüğünüz gibi yeni gelen kostümleri gösteriyorum şu an. Hadi o. Buna yeni gelen kostümü. Ama keşke Rosa'ya da gelseydi.
Ready for composting.
Tike de geldi. Tike geldi. Robota geldi. Ama bir Rosa'ya gelemedi.
Pedals to the metal!
Başka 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 şey mi?
I always get my mark.
İşte Crow'un yeni hali. Bir de bunun yeni animasyonu da değişmiş galiba. Böyle şey yapıyor, neydi, arkaya doğru hayır işareti yapıyor.
Sleeping with the fishes.
Hmm. Bu da beyaz Crow. Ama Crow'da falan değişiklik yok yani bu kostümlerde. E işte falan filan işte tam bunu göstereceğim şimdi. Surge yeni gelen karakter. Bir sürü emojisi var. Hmm. Kıldım. İşaret. Ben bunun yeni animasyonu göstereyim bir de. Ka işte kazanma animasyonu böyle falan işte. Şimdi tek hesaplaşmaya bastım. Hmm. Bek Şimdi ben ne de oyuna girene kadar durduruyorum videoyu. Oyuna geldim. Şimdi bir tane yük alacağım ve birisine şey yapacağım, yeneceğim. Ben bir kahramanım. Saf Gümüş Piper. Saf Gümüş Piper seni yenecek. İçinden geçti ya. Ah. Dur. Şu bir şey yapamadım. Şimdi bakalım. Enerjim bitti. Olamaz oldu. Ah. Ya ne oluyor? Of ya. Enerji. Galiba kan şekeri düşüyor. Abi şimdi şey sürücüye bakacağız. Mega Şövalye Surge.
Ama şövalye şeyinde de gelmesi gerekiyordu. Süslenmesi gerekiyordu. yirmi saniye sonra. Ay girmişim. yirmi dakikadan fazla girmişim. Bir dakika, bunların şeyine benzemiyor mu? Hmm, şuna bakın. Ay ben anlamadığım bir şey var. Şurada dolu bir şey olması gerekiyordu ama olmadı. Şimdi ışınlanıyorum. Onun gibi. Gördüğünüz gibi ışınlanıyorum. Benim oyun aksesuarda bu. Bir sınır sağlam şeyinden gerekiyor. Bu protector. Saf gümüş. Saf gümüş. Ne yapıyorsun le? Ay bir kere vurdum sadece. Hayır, beş atı vermiş. Uh. Ben kaybedeceğim yerini kazandım. Ya şimdi bir bir şey daha göstereyim işte. Şunlar bir kostüm çok seviyorum. Ne vermiş bugün? Yani ilk geldiğinde kostüm geldi. O kostüm. Onu zengin biriktirme aldım. Zengin aldıysan hayranlanıyorum.
That was not my intention.
Galiba annemin uyku şey olmalı. Evet, bunda da var. Bunda var mı? Yok, bunda yok. Galiba kendine fişi bağlamış. Ver başka şeylere bakalım.
This ain't my first rodeo.
Piper. Ne yapıyorsun? Saf gümüş Piper.
I got plenty more where that Go kick some.
Hey, çok büyük.
You look
Let's go. Sorry.
Ha ha!
Hmm, Rosa'ya kostüm gelmeli.
Time to take care of the weeds.
Musical mayhem!
Eski kostümleri çok
Let's get this party started!
Hmm. Ha, bir şey daha göstermeyi unuttum.
Let's get this party started!
Bu Poco'nun şeyi kostümü gördünüz mü? İşte Poco'yu gördünüz mü? Piper'a. Bu değil, bu.
Come get it.
Gördünüz mü? Poco'ya benzemiyor mu? Gözleri açık, Poco'ya benziyor. Ve şu siyahını gözükmese daha iyi olacak.
Don't be crying.
Hmm.
Bir dakika. Bir de bir derslik var. Ters. Burada ikiye iki diyor. Bir de bir. Yani üç tane kostümü var demek.
Let's see what's buzzing.
Bakalım. Evet, doğru bildim. Sadece şu ikisi vardı.
Don't call me honey.
Yani sadece bu vardı. Ve şimdi
Be cool. Don't call me honey. Be cool. So many specimens to discover.
hmm. Hmm. Ben bunu kaybetme animasyon bilmiyorum değil. Bilmiyorum bakalım.
Don't call me honey. What a fascinating biosphere.
Yok, bu değil.
Hope you like bees.
Bunu biliyorum.
Be cool.
Normal halini
Let's see what's buzzing.
Şimdi animasyon biliyorum. Böyle bembeyaza dönüşüyor galiba. yirmi dakika sonra. yirmi dakika geçti. Şimdi bir YouTuber. Şimdi vurursam çok iyi olacak. Ee, hayır vuramadım. Tamam, zaten kaybetme animasyon bakacaktık. Ay. Galiba zırhlar çok ağır geliyor. Düşüyor. Şimdi diğerlerine bakalım. Mesela şeye bakalım. Şeki. Şekiye bakacağım. yirmi dakika sonra. Arkadaşlar ben ezik olduğum için kaybettim. Kolluk çalışıyormuş. İşte kafandaki şey kafalık zırh kafasına yapışıyormuş. Şimdi şey bakalım. T. Bir dakika. Neden burada şey var? Bir bakalım. Bir. Bir. Demek ki iki tane kostüm. Yeni etkinlik başlamış yok bir. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Kay- Arkadaşlar yine kaybettim. Ben çok izleyeyim. Aa, aynı yeni animasyon. Ben boşuna yapmışım arkadaşlar. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bilmiyorum, bilmiyorum. Şimdi. Hmm.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Ben tabii ki Max'tan.
Max energy. No time.
Bakalım belki yeni şeyi.
Gotta move.
Bir de bunda da şey var, kolluğu var. Bak. Kalbi böyle. Ben yine boşu boşuna yapma, yapacak olmayayım. beş saniye sonra. Arkadaşlar ben dupmuşum. Her zaman ölüyorum. Ne kaybediyorum. Aa, bu da yine aynı. Enerjisi falan azalıyormuş.
Turbo time.
Bakalım başkalarında oluyor mu?
Ben kurumu biliyorum zaten, söylemiştim bak. İşte burada şey var ya, neydi? Doğru yapıyor ya. Evet doğru yapıyorsun işareti. Onun tersini düşünün, yanlış yapıyorsun işareti. Yani öyle. Hmm. Ee, mesela arkadaşlar ben tabii ki pro olduğum için Selim'in neydi? Yıldız şeyleri çıkardım. Tabii ki şimdi bu olacak ancak. Yıl olduğu için böyle.
Time to move to the boombox groove.
Bunun da şeyine bakalım hadi.
Time to move to the boombox groove.
Kaybettikten sonra. Arkadaşlar beni izlemeyin, ben çok noobum. Ya ben şey için mi geldim? Gerçekte yenilme animasyonu görmek için mi yapıyorum bazen?
Time to move to the boombox groove. Boombox, baby!
Hmm.
Boombox, baby! Gotta get that loot. Ooh, you got destroyed!
Bir tane daha şey benim
Ah! Live strong as the mountains.
hesaplar için görmeniz için yine abone olmayı gerçekten. Yine abone olursak onu göstereyim size. Yes! Doğru doğru gözlüyor. Ay virüs girdi. Gördüğünüz gibi şey birazcık bozuldu. Oyun bozuldu. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi bakın. O için oyun bug'a girmiş. Bu ne? Patron ailesi falan filan falan filan. Gül ailesiymiş bu. Abi bir dakika şeye girmişim. Oyun bug'a girdi. Gerçekten mi? Böyle mi olacaktı? Keşke ona basmasaydım. Neymiş şuna bakayım. Vay canına. Kesinlikle vay canına. Ben bunu dün videom işte diğer videomda göstermiştim. Acaba yeni şeyler geliyor mu? Aa, burada kalmış. Bakalım. Başlayalım normalde. Normalde geçemezsem noob olduğumu anlarsınız. Bir saat bekledim arkadaşlar. Hadi ben bir dakika. Yuppie girdim. Hadi ileriye doğru gidelim. Vii. Hmm.
Ben bunu neydi? Normal Brawl Stars'ta yaptığıma göre gerçeğinde de yapabilirim. Mesela sahtesinde. Oyun bug'a girdi. İnternetim kötü. İnternet beş dolar veriyorum. Oyun bug'a girdi. Tabii ki de ben videom bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars ve tanıtım videosu istiyorsanız kanala abone olmayı, bilmeyi açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Yeni görünüş.
Let's do this.
Ağzım oynadı.